Merhabalar sevgili gençler, bir uçağın gösterge panelinde yer alan bazı göstergelerin işlevleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bir, iki, üç, dört nolu bölgelerden hangileri temel bir büyüklüğe ait ölçüm değerini gösterir? Sevgili arkadaşlar, birinci gösterge sıcaklık göstergesi. Peki sıcaklık göstergesi arkadaşlar temel bir büyüklük müdür? Hemen onu temel büyüklükleri hatırlatarak cevap vermeye çalışalım. Evet, neydi arkadaşlar şifremiz? Kısa muzdu. Peki burada arkadaşlar sıcaklığı görüyor muyuz bu şifre içerisinde? Evet. Sıcaklık arkadaşlar dolayısıyla temel kavramlar içerisindedir. Bu ifademiz doğru. Yakıt e, hacmi göstergesi. Hacim arkadaşlar türetilmiş bir kavramdır. Dolayısıyla üstünü çizdik. E, yerden yükseklik göstergesi. Yükseklik arkadaşlar burada uzunluk boyutunda düşünülebilir. Öyleyse yerden yükseklik göstergesi de yine arkadaşlar temel bir büyüklüğe ait ölçümü gösterir. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. Hız göstergesi, hızın tanımlaması zaten birim zamanda yapılan yer değiştirmedir. Bakın yer değiştirme ve zaman kavramlarıyla türetiyoruz. Öyleyse hızın türetilmiş olduğunu biliyoruz. Cevabımız dolayısıyla bir ve üç olacaktır. Sevgili gençler merhabalar. K L metal topları M metal levhasının yüzeyindeki dairesel boşlukların içinden hafifçe sürtünerek şekil birdeki gibi aşağı iniyor. K L M'nin sıcaklıkları delta T kadar artırıldıktan sonra geri çekilen toplardan K boşluktan geçemiyor. L ise levha geçebiliyor. L ise levhaya takılıyor. Buna göre K L M'nin genleşme katsayıları ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Sevgili gençler bakın K ve L boşlukların içerisinden sürtünerek geçebilirken K yukarı çekildiği zaman arkadaşlar yine yukarı çıkabiliyor ama nasıl çıktığını bilmiyor. Sürtünerek de çıkabilir arkadaşlar veya çok rahatça da çıkabilir. Sürtünme gerçekleşmeden de çıkabilir. Öyleyse burada şunu söyleyebiliriz. M'nin genleşme katsayısı K'nınkinden büyük olabilir veya M'nin genleşme katsayısı K'nınkine eşit olabilir. Ancak bakın L'ye baktığımız zaman L oradaki boşluktan geri çekildiği zaman ne yapamıyor? Geçemiyor. Burada arkadaşlar tek bir olasılık elimizde kalıyor. L'nin genleşme katsayısı M'ninkinden nedir? Büyüktür çünkü daha fazla genleşmiştir. Dolayısıyla yarıçapı da oradaki boşluğun yarıçapına göre daha fazla genleşme sonucunda geri çekildiği zaman boşluktan geçememektedir. Öyleyse hemen bakalım. K ile M'nin genleşme katsayıları birbirine eşit. L onlardan daha küçük demiş. Arkadaşlar biz ne demiştik? L'ninki M'den büyük olmalı demiştik. Dolayısıyla birinci öncüle güle güle dedik. Hemen bakalım ikide bakın. L M'den büyük, K ile M birbirine eşit. Bu söz konusu olabilir.
L M'den büyük, M de K'dan büyük. Bu da arkadaşlar ifade ettiğimiz eşitliklere uyuyor. Öyleyse cevabımız burada Denizli şıkkı olacaktır. Sevgili gençler, demirden yapılmış X cismi şekil birdeki gibi dengededir. Bir kısmı sıvıya daldırılan demirden yapılmış Y cismi şekil ikideki gibi dengededir. X, Y cisimlerinin sıcaklıkları artırılarak genleşmeleri sağlanıyor. Buna göre eşit kollu terazinin dengesi ve dinamometrenin gösterdiği değerin değişimi için ne söylenilebilir diye soruluyor. Sevgili gençler, öncelikle eşit kollu terazi bildiğiniz gibi kütle ölçümü yapıyor. X cisminin genleşmesi sonucunda kütlesinde bir değişiklik meydana gelmeyeceği için ve kaldırma, havanın kaldırma kuvveti önemsiz olduğu için burada arkadaşlar X cisminin bulunduğu terazide dengenin bozulmayacağını söyleriz. Hemen devam edelim. Burada arkadaşlar Y ise sıvının içerisinde ve Y'ye bir kaldırma kuvveti etki ediyor. Oradaki kaldırma kuvvetini yazalım, F K. Evet, aşağı doğru Y cisminin ağırlığı da var. Bir de arkadaşlar dinamometrede meydana gelen gerilme kuvveti T. Tabi burada Y cismi dengedeymiş. Dolayısıyla T artı F K eşittir G diyoruz. Peki devam. Şimdi sevgili arkadaşlar Y'nin hacmi genleşme sonucunda artıyor. Bununla birlikte batan hacmi de arttığı için kaldırma kuvveti Y cismi için artacaktır. E, cismin ağırlığında herhangi bir değişiklik meydana gelmiyor. Dolayısıyla ip gerilmesinin de azalacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Sevgili gençler, bir Luna Park'taki roller coaster treni ok yönünde hareket halindeyken T anında şekildeki konumdan geçiyor. Buna göre T anında trenin özdeş K ve L vagonlarına ait niceliklerinden hangileri eşittir sevgili arkadaşlar? Trenin her noktasının birim zamanda aldığı yol birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla K ve L'nin süratleri birbirine eşittir. Ancak hız sevgili gençler vektörel bir kavramdır. Dolayısıyla L'nin ve K'nın hızı eşit büyüklükte olmasına rağmen vektörel bir kavram olan hız niceliğinin eşit olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü yön olarak arkadaşlar aynı yönde değil. Evet, hızla güle güle dedik. Peki kinetik enerjiye bakalım. Kinetik enerji de arkadaşlar bir bölü iki m v kare biliyorsunuz ve ayrıca skaler bir nicelik. Kütle arkadaşlar özdeş vagonlar dediği için birbirine eşit olacak. Hızların büyüklükleri de birbirine eşit ve kareler de birbirine eşit. Öyleyse kinetik enerjiler de birbirine eşittir. Cevabımız dolayısıyla Denizli seçeneğidir.
Değerli gençler, K L M cam levhaları lazer ışığı kaynağı ve hedefle oluşturulmuş düzenekli ışık kaynağından çıkan ışının izlediği yol şekildeki gibidir deniyor. Işının hedefin merkezine düşmesi için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Sevgili gençler bakın, buradaki kırılmalar sonucunda ışının isabet ettiği noktayı görüyorsunuz. Tabii ki buradaki levhalar olmasaydı geliş doğrultusunda hareket edip burada hedefin tam ortasının daha üstündeki bir noktaya isabet edecekti. Peki K levhasını sistemden çıkardığınız zaman gençler buradaki kırılma K levhası olmadığı zaman L levhasında başlıyor ve kırılmalar sonucunda hedefin merkezine isabet söz konusu olabilir. L levhasını çıkardığınız zaman arkadaşlar K'da kırılan ışın direkt L'ye gelip L'de yoluna devam edip arkadaşlar yine merkeze düşebilir. M'yi çıkardığınız zaman sistemde L'de kırılıp çıkan ışın direkt arkadaşlar hareket edip hedefin tam ortasına isabet edebilir. Dolayısıyla cevabımız burada Edirne olacaktır. Sevgili gençler, iç dirençler önemsiz üreteçler, R X, R Y dirençleri ile oluşturulmuş devreler şekildeki gibi, buna göre anahtarlardan hangileri kapatıldığında devredeki voltmetrenin gösterdiği değer değişir diye soruluyor. Peki hemen arkadaşlar değerlendirmemize ilk şekilden başlayalım. İlk şekilde arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bakın burası K noktası, devam edelim. Devrede iki nokta arasında bir devre elemanı bulunmuyorsa aynı potansiyel değerine sahipti. Dolayısıyla aynı harfle nitelendiriyorduk. Dolayısıyla buralarda L noktaları olarak ifade ettik. Bakın K L noktaları arasındaki gerilim değeri üreticinin gerilimi V'ye eşit. Biz burada arkadaşlar V birin de K L noktaları arasında olduğunu görüyoruz ki öyleyse üreticinin gerilimine eşit bir değer gösterecektir. Siz arkadaşlar burada S bir anahtarını kapatsanız da V bir voltmetresi yine K L noktaları arasında kalmaya devam ediyor. Yine üreticinin değerini gösterecektir. Öyleyse burada S bir anahtarının kapatılması sonucunda voltmetrenin gösterdiği değer değişmiyor. Öyleyse buraya güle güle dedik. Hemen arkadaşlar ikinci şekle bakalım. İkinci şekilde şunu ifade edelim. Zaten burada R X direnci üzerinden akım geçmiyor. Anahtar açık olduğu için. Peki kapatsanız ne olacak? Kapatsanız e, hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü arkadaşlar buradaki R X direnci kısa devre olacağı için yine üstünden akım geçirmemeye devam edecek. Öyleyse burada V iki voltmetresinin de gösterdiği değerin değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Hemen arkadaşlar bakalım. Burada dikkat ederseniz başlangıçta akım R X direnci üzerinden geçip devreyi tamamlıyor. Peki siz anahtarı kapattığınız vakit ne olacak? Buradaki R X direnci kısa devre olacak. İşte o kısa devre olmasının sonucunda görmüş olduğunuz gibi Devredeki direnç değeri azalacak, akım değeri artacak. Buna bağlı olarak V üç voltmetresinin gösterdiği değer de artacak. Öyleyse arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı yalnız S üç yani Bursa'dır. Sevgili gençler, şekildeki dalga leğeninde kaynak F frekansıyla çalıştırılarak oluşan periyodik dalgaların K L bölgesindeki hızları V K V L, frekansları F K F L. Dalga leğenindeki suyun tamamı bir kaba boşaltıldıktan sonra şekil ikideki gibi leğendeki mermerin üstüne bir mermer daha yerleştiriliyor. Daha sonra kaptaki suyun tamamı dalga leğenine geri döküldükten sonra kaynak F frekansıyla çalıştırılıyor. Bu durumda oluşan periyodik dalgaların K L bölgelerindeki hızları V K üssü, V L üssü, frekansları F K üssü, F L üssü ve hangisi yanlıştır diye soruluyor. Peki, şimdi hemen şöyle bir mantık geliştirmek istiyorum sevgili gençler. Şimdi mermer yerleştirdiğiniz zaman K bölgesindeki su derinliğinin artacağı kesin ama L bölgesi için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Derinlik artar mı yoksa azalır mı? Bunun için bir yöntem geliştirelim. Şöyle diyelim. Öncelikle biz bu K ve L bölgelerini birbirinden ayıralım bölmelerle. Bunların arkadaşlar bağlantısını keselim. Peki buraya mermeri şimdi yerleştiriyorum değerli kardeşim. Mermer burada. Mermeri buraya getirdiğim için L bölgesindeki su derinliğimiz ilk duruma göre arttı. Peki ama bizim sistemimizde böyle bir bölme yok. O zaman bu koyduğumuz arkadaşlar bölmeyi kaldıralım. Ve ayrıca şunu da söyleyelim. Bakın mermeri buraya yerleştirdik biz. Yerleştirdiğimiz zaman sıvı L bölgesinde yukarı çıktığı için L bölgesindeki derinlik değişmiyor. Ancak tabii ki biz bunu kaldırdığımız zaman ortamdan L bölgesindeki su K bölgesine geleceği için arkadaşlar K bölgesindeki derinlik artıp L bölgesindeki derinlik azalacak. Güzel. Şimdi öyleyse hemen şunu ifade edelim. K ve L'deki frekanslar birbirine eşittir. Çünkü frekans bildiğiniz gibi kaynağa bağlı, ortama bağlı değil. Hemen bakalım F L, F L üssü yine eşitliğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da yanlış olmaz. Peki L'deki hız arkadaşlar, L'deki hız L üssündeki hıza eşit midir? Bu iki bölgedeki arkadaşlar derinlikler birbirinden farklı olduğu için hızlar da tabii ki farklı olacaktır. Bu ifademiz hatalı. Peki devam edelim. K bölgesindeki hız L bölgesindeki hızdan büyük. Çünkü e, tabii mermer koyulmadan önce derinliklere baktığın zaman K'daki derinlik daha fazla. Bu hatalı değil. Evet, V K üssü V K'dan büyük sevgili arkadaşlar. K bölgesindeki derinlik arttığı için bunu da söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacaktır.
Sevgili gençler, bir fizik öğretmeni şekilde kartonların bir yüzüne bazı fiziksel niceliklerin özelliklerini, diğer yüzlerine ise özellikleri verilen fiziksel niceliğin ismini yazıyor. Buna göre kartların arka yüzleri çevrildiğinde görülen fiziksel nicelikler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, birimi metre bölü saniye olup skaler bir niceliktir denmiş. Tabi birimi metre bölü saniye olduğuna göre ya bu hız olur ya da yer e, sürat olur, ancak skaler bir nicelik dediği için tabi bunun sürat olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan bir hareketlinin hızında birim zamanda meydana gelen değişimdir tanımlaması ivmeyi bize anlatıyor. Birim zamandaki hız değişimi. Birimi metre olup skaler bir niceliktir. Bu da arkadaşlar ya yer değiştirmedir ya alınan yoldur metre dediğine göre, ama skaler olduğuna göre burası tabii ki alınan yolu bize tanımlamaktadır. Öyleyse sürat, ivme, alınan yol, cevap Adana.